Abi kırlı yaz. Kırlıya beş kilo yüz seksen gram. Sarpa yaz abi. üç yüz altmış lira. Kaç para? Para kaç? üç yüz altmış lira abi. Evet abi. Boncukta. Abi Yücel yaz. Kim yazıyor? Yücel yaz abi. altı yüz otuz gram istavrit yüz elli lira yapalım. yüz elli yaz.
Balık almaya. Vallahi bir gün alabildim, hatta başka aldım.
Abi kabalı yaz. sekiz buçuk kilo sarpa yetmiş lira. Nereye yaz?
Levrek, iri boy havuz değil. iki yüz havuz. Toprak havuz. Gerçi burada kilosu bin lira pahalı diyorlar ya levrek. Ya adam markette havuzunu şeye satıyor. bin yüz bin iki yüz liraya satıyor.
Olcay.
Hatta veren diyor. Verin benim ben zaten diyor. Hangi, hangi isterseniz verin diyor.
Abi Olcay yaz. üç kilo. Olcay yaz. altmış elli lira.
Serkan ver.
Olcay yaz sekiz yüz yetmiş gram topan yaz yüz otuz lira.
Market bile olsa benim ana sayfasında
Var mı?
iki bin iki yüz lira. Var mı? bin lira.
Ne yanlış anlamadım. Ya arkadaş size niye yalan söylüyorum? Artı benim bundan ne faydam olabilir yani? Size yalan bilgi vermekten ben nasıl bir fayda elde etmiş olabilirim? Aç bak orada gözün gözünüzün içine sokuyorum orada yayını. Ya niye hangi market diyorsun?
Hadi görüşürüz kardeşim benim.
Var orada, hepsi var marketlerin.
Neredesin sen? Geç kaldın ya.
Abi Karaburun'daydım.
Karaburun o, o, iyi, iyi yetişmişim buraya.
Yetiştik.
Hayır bir de beni yalancılıkla suçluyorsunuz ya. Yani hakikaten
Nasılsın, iyisin abi?
Ben
İyisin.
enteresan bir toplum olduk.
İyi şükür, seni sormalı.
bu nasıl iş yani?
Sağ ol, sağ ol abi.
Orada var. Ben belgeli konuşuyorum. Siz gibi kafadan atmıyorum bunları. Ben çektiklerimi söylüyorum. Bildiklerimi, ben yedi yıldır bu
Evet arkadaşlar.
Serkan, dört yüz otuzluklardan ayarla bana diyor ama bak hangileri geliyor birader onları.
balıkları çeken bir insanım. Kanalımda beş bin üzerinde video var benim.
Onlar yedi yüz elli abi.
Her gün iki canlı yayın, bir normal video, sekiz on tane short videosu atıyorum.
Ha bil, bilemiyorum da ondan.
Milyon tane balık gördüm bugüne kadar.
Hani ben hani bildiğim falan var. Onlardan şey yapıyorum. Alayım mı diye düşünüyorum. Dün bayağı aldık çünkü.
Hah, o bir saniye. Şu geliyor. Bak yine de bilmiyorum.
Hiç çocuk, çoluk çocuk falan bile değil bak.
Abi söyleyeceğim.
Açın bakın sayfasına.
Kop bu kop.
Koca koca adamlar bunlar. Ben de öyle kandırıyorum kendimi de çoluk çocuk diyorum ya.
Ya fark etmez, fazla mı olabilir?
Çoluk çocuk falan değil.
Yok yok abi, öyle şey olur mu ya?
A hakkını yemesin abi. Önemli onu arıyor. Onu arıyor.
Yani kiloyu ayarlamaya çalışma.
Yok, kiloyu aramaktan değil abi, ben balığın irisine bakıyorum.
Hayır, sorun şu. Ya ben bir şey anlatıyorum. Bir şey diyorum. Sakin. Yani milleti kandırıyorum. Yalan bir şey söylüyormuşum gibi.
Değil mi? Abi balıkçı kim?
Abi belgesi var, bilgisi var, videosu var.
Kop dedim ya abi.
Abi kop yaz.
İzle bak merak ediyorsan abi.
Bir kilo on gram.
Bilgiyi bir öğrenin ya. Bir kaynağına inin bakın ya merak ediyorsanız.
Balık yaz. Dil yaz abi.
Abi bir saniye.
yedi yüz elli lira şey neydi abi? O kadar. Ha.
Abi dur, kiloyu da almadım.
Bir, bir kilo on gram abi.
Bir kilo on gram değil kop.
Kopun balık yedi yüz, yedi yüz on lira.
dört yüz otuzluktan ayarla hangileri geliyor? Bunlar mı geliyor?
Yok, yedi yüz on olmaz ya. Nasıl yedi yüz on?
yedi yüz elli yani niye yedi yüz on?
yedi yüz elli ya. yedi yüz elli yazacağım, yedi yüz elli.
Abi bir saniye şurayı halledelim de bir dakika. dört yüz otuz bunlar mı Serkan? Bak bakıyorum ben de ondan.
Evet, al onu. At abi onu da.
Hala Carrefour'da levrek çok yakışıyor.
Şey işte yandaki.
Arkadaşlar Carrefour Migros'taki levrek
At bir tane daha abi.
Attım bir tane daha abi.
çupralar çiftlik,
Abi.
Atayım bir tane daha.
çiftlik.
Yok, kop yaz. Bir kilo on gram dil
Heh.
Heceliyorum bak, çiftlik.
yaz. dört yüz otuz lira.
Kime abi?
dört yüz otuz peşin abi.
Tamam mı? Kaldırayım bunu.
Al abi.
Var mı başka isteyen bundan? Yok.
Aynısından bir de bana yapar mısın o dört yüz otuz dediğini?
Aynısından abi.
dört yüz otuzlukta.
O ayır, ayırıyorsunuz yani.
Al abi.
Evet, evet aynen kültür balığı diyorum. Ya, yanlış anlatıyor arkadaşımız. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Aynen öyle. <laughs>
Bak birader yine hatalı varsa çıkarsa.
Onu anlatabiliriz. Carrefour'a, e, Migros'a özellikle çupra ve levrek deniz çok gelmiyor.
Abi bir kilo doksan gram yap geldi bu.
Çoğunlukla zaten oradaki şey çiftlik levrek ve çuprası ve onlar da fiyatlı ve buradaki tazelikte falan bulmanız
dört yüz yetmiş olsun mu amca? Abi kop yaz. bir kilo doksan gram değil, dört yüz yetmiş lira.
Şuradaki istavritleri de alabilir miyim?
mümkün değil arkadaşlar.
Orada bir grup istavrit biraz Onu da verelim.
Bunu mu amca?
Ha, onu da ver. O da kalmasın orada.
Abi yüz elli yaz.
Serkan ben bunu alayım abi buradan. Zaten
Güzel. Abi güzel yaz. Bir kilo istavrit yaz. iki yüz lira. Abi de.
Sen konuşup ondan sonra kısa bir ara verelim. Ee, o aradan sonra tekrar gelir burada çekim yaparız düşünüyorum ama bir türlü balık da bitmedi ama o kadar çok balık var ki.
Osman İsmail şey Okan İsmail Şeker.
Abi İsmail Şeker bir kilo otuz gram istavrit. iki yüz lira. Peşin.
Evet abi.
Ahmet şey Okan iki yüz al oradan.
Serkan abi şundan bir yap canım.
Şey, Aydın'a yap.
Al şöyle toplam bunlar kaç para?
Eğer arkadaş doğru söylüyor. İlla çiftlik balığı alayım diyorsanız markete gitmenize hiç gerek yok. Pazarda, çarşıda, Karşıyaka'da, Ağla Sokağı'nda bolca var zaten. Gidin uygun fiyatı zaten oradan alırsınız.
Üç kilo. Hacı.
Niye markete gidip arıyorsunuz?
Üç kilo evet. Hacı. Üç kilo.
He.
Ha?
Yok, anladım anladım sonra e, anladım. Aynı şey söylemiş.
Ahmet abim ne yapıyorsun?
Ha. Ne dedim? Ha, doğrudur, doğrudur. Aynen öyle. Zaman Bey orada ben başta yanlış anlamışım, sonra düzelttim.
Dört. Dört, dört kilo. Aydın Bey.
Ben de canlı yayını gösteriyor.
Daha, daha iyi başkanım.
Bülent Demirel ben.
Ne?
Bülent Demirel.
Ha, siz mi ilgileniyorsunuz? Ha.
Bağlanamadım bir türlü, canlı yayın yok.
Aa, niye ki? Allah Allah.
Mavişehir'i gösteriyor.
Allah Allah. Şu an canlı yayın var.
Yenge, yenge de orada on dakika uğraştı.
Allah Allah. Niye açılmıyor? Aa, çok ilginç. Kanal, kanalı şey
Mavişehir. Başka ne, ne yapsan?
bir girelim. Canlı bakayım.
iki bin, bin iki yüz yetmiş lira.
bin iki yüz yetmiş lira.
Abone olacak kanalı şu an canlı.
Ver başkanım bin iki yüz.
Allah Allah.
Abi şey yaz, yaz.
Çok garip.
Peşin yaz, peşin.
Çok garip.
bin iki yüz yetmiş lira.
Şu an canlı yayındayız. Bir sürü insan izliyor.
Nasıl çıkıyor biliyor musun? Bak yenge de dedi.
Aa.
Bak bağlanıyor ama tık tıklıyorum yok.
Dur. Bu ne? Bir dakika, şu an burası değil mi?
Evet.
Tamam.
Bu, burada çıkıyor ama yorum,
Ha.
Serkan abi sen de hayret bir şey.
yorum yok.
Elinle seçmesen tamam
Beğeneyim diyorum bak.
Yorum bazen yaptırmıyor.
diyor.
Bir sıkıntı oluyor orada.
Abi.
Ama beğeni
Balıkçı kim abi?
Tamam işte onlarda sıkıntı olabilir ama şu an canlı yayın ama.
bin iki yüz yetmiş abi.
Mustafa Yeşil yaz abi.
Şu an açıldı. Ha.
Mustafa Yeşil.
Yorumu beğendim.
Yeşil. Yasin Yeşil yaz.
Evet. Onu bazen yaşıyor arkadaşlar o sıkıntıyı.
dört kilo doksan gram yaz. dört kilo doksan gram.
O bazen YouTube.
yayından sonra video olarak
Ha tamam. O YouTube'la ilgili bir şey ya.
Hiç indirimi yok ha.
Ama şu an canlı izliyorsunuz.
Düşerse
Evet.
Tamam, şu an canlı.
Evet tamam.
Ha?
Balıkçı balıkçı. Her yerde
Aa, Allah Allah.
bin iki yüz yetmiş
Dört tane de şey alıyor. Dört tane.
Bildirim gelmeyince sıkıntı oluyor.
Anladım.
Bildirim geldi mi direkt akşam gibi YouTube'u.
<laughs> Yok, ben olayı anladım, anladım. <laughs> Düzelttim zaten. Sonradan anladım yani olayı. Ee, aynı şeyi söylüyormuşuz sonuçta. Onu düzelttim bildirim.
Sağ ol Şahin, ben almayacağım abi.
Ben de onu zaten direkt sana hitap etmedim de e, çok fazla konuyu karıştıran arkadaş olduğu için aslında onlara sitemim yani.
O benim birader bana benziyor.
Hani biz bunu anlatıyoruz anlatıyoruz.
Abi Olcay yaz.
Anlamak istemiyorlar ve anlamıyorlar.
bir kilo altı yüz elli gram.
Biraz sitemim onlara aslında yani.
Topan yaz.
Yoksa konuyu bilen arkadaşlarımız
iki yüz lira.
iki yüz lira ver.
Nevzat abiye mi bunların hepsi? Hayır hayır. Peşin abi peşin.
Peşin abi ne Nevzat'ı ya? Dili de.
Tamam.
Aa, adamdan almayın parasını. Balığı biz alıyoruz, adamdan almayın parasını.
bin dört yüz yetmiş abi.
Evet. Hacı verdim bin dört yüz. Kaç verdin? Tamam. Evet.
Bir turda babadan alalım.
Ne yapıyorsun baba? Can. Nerede başkan nerede? Gergin herhalde o bugün. O bugün başka şeylerde o.
Topandan olsun.
Gel. Bana bak. Tayyip abi bugün pahalı yazmayın la bu adamı.
Okan geçmiş olsun.
Bugün anca davaydı ya.
Sağ olasın abi. Nasılsın, iyisin?
Vallahi iyi sağ ol. Koşa koşa geldim işimin gücümün arasından.
Sağ olasın abi.
Bugün kampanya yapmayın.
Dur şunu kapatayım da.
Bana tam bu sezon.
Serkan ne oldu?
Bak o zaman iki bin lira.